Buyurun. Tatlınız. Kusura bakmayın, biraz geç kaldı. Sizi tekrar görmek beni çok memnun etti Zehra Hanım. Ah, buyurun Defne Hanım. Buyurun.
Ömer, Ömer gidelim ne olur.
Tamam tamam, sakin ol. Sakın korkma. Her şey kontrolüm altında.
Ben ne kadar centilmen bir düşmanım, değil mi? Hı? Seni gebertmek için orucunu açmanı bekledim. Hem öbür tarafa aç gitmemiş olacaksın, hem de bir günün sevabını kazanacaksın.